Google hayatımızın içerisine o kadar çok girmiş ki çıkarmayı düşünürken bile rahatsız hissedebiliyoruz. Sahi Google'ı neden hayatımızdan çıkartalım ki? Kaliteli ve güzel ürünler sunmuyor mu bize? Google size kaliteli ürünler sunuyor ve üstelik sunduğu her şey ücretsiz veya rakiplerinin asla yarışamayacağı fiyatlarda. Tamam ama bu nasıl mümkün olabiliyor? Verilerinizi satarak. Google verilerinizi sattı ve bir sonraki hamlenizi tahmin edebildiği için bu kadar her şeyi ücretsiz veya daha ucuz fiyata verebiliyor. Kimileriniz diyebilir ki benim için veri mahremiyeti önemli değil. Bana yeter ki ücretsiz ve ucuz ürün sunsun, verimi alabilir, sorun yok diyebilirsiniz. Burada sizi kişisel veri mahremiyetinin önemli olduğu konusunda ikna etmeyeceğim. Bunu zaten başka videolarda bol bol konuşuyoruz. Ama sadece şunu söyleyebilirim. Bu şirketlerin ellerindeki bir kişinin verisi önemli değil ama milyonlarca kişinin verileri ellerinde oldukları zaman toplumun algısını bile değiştirebiliyorlar. Şekil A, Cambridge Analytica. Günün sonunda Google'ı hayatınızdan çıkartmanız ya da ne kadar çıkartmanızı isteyeceğiniz tamamen size kalmış. Ama Google'ı tamamen hayatınızdan çıkartmak istemiyorsanız bile bu videoda ilginç yazılımlar keşfedeceksiniz. Gelin elimizden geldiğince Google'ı hayatımızdan çıkaralım. Elimizden geldiğince diyorum çünkü bazılarını hayatımızdan çıkartmak kolay bir iş olmayacak. Bu arada bu videomuz katıl üyelerimiz tarafından seçildi. Siz de anketle her ay bir video belirlemek istiyorsanız üyelerimiz arasına katılabilirsiniz. Yolculuğumuzun ilk durağında arama motorları var. Google bir arama motoru olarak başladığı için arama motorlarıyla videoyu başlatmamız güzel olur. Google arama motoru günümüzde oldukça sorunlu. Neden? Çünkü organik sonuçlara ulaşmak için fazlasıyla aşağı kaydırmanız gerekiyor. Dikkat edecek olursanız Google artık bir arama motoru değil de sanki Google'dan çıkmadan sonucu bulmaya tasarlanmış bir deneyim. Bir düşünecek olursak arama motorunun işlevine siz bir aratma yapıyorsunuz. Ardından sizi cevabınızı bulabileceğiniz sitelere yönlendiriyor. Google'a baktığımızda siz bir aratma yaptığınızda ilk başta zaten reklamlar çıkıyor konuyla alakalı ve bu reklamlar o kadar üst seviyede olabiliyor ki gerçek organik sonuçlara ulaşmak için kaydırmanız gerekiyor. Ve aşağı doğru kaydırdığınızda bile Google sizin için cevapları veriyor. Otomatik işte yapay zeka ile ya da farklı şekillerde sonuçları karşınıza çıkıyor ve bir siteye tıklamanıza gerek kalmıyor. Bunu tabii avantaj olarak da görebilirsiniz ama bu bir arama motorunun yerine getirmesi gereken işlev değil. Ve tabii ki yaptığınız her şeyi takip edip ardından bir sonraki aratmanızda daha fazla kişiselleştirilmiş reklam görüyorsunuz. Peki o zaman alternatiflerimiz ne? Eğer ki Google arama motorlarının birebir aynısını istiyorsanız Startpage veya Ecosia kullanabilirsiniz. İkisi de kullanıcıları takip etmeden Google'da çıkan sonuçların birebir aynısını size veriyor. Soruyu soracak olabilirsiniz. Madem bu ikisi hem Google altyapısını kullanıyor hem de kullanıcıları takip etmiyor, nasıl para kazanıyorlar? Aratma bazlı reklam göstererek yapıyorlar. Yani sen araba diye bir aratma yaptığında arabalar hakkında reklamlar görmeye başlıyorsun. Ama burada Google'un yaptığı gibi sizi takip edip kişiselleştirilmiş reklam sunmuyorlar. Google dışında sonuçlar arıyorsanız DuckDuckGo sizin için güzel bir alternatif olabilir. Bing'in sonuçlarını size veriyor ve yapay zeka özelliklerini seviyorsanız DuckDuckGo'da bunlar da var. Üstelik ünlem işareti özelliğiyle diğer sitelerde de çok kolay aratma yapmanıza olanak sağlıyor. Brave Search de güzel bir alternatif olabilir. Googles gibi konu bazında aratma yapmanızı sağlayan ilginç özellikleri var ama varsayılan olarak sizi takip ediyor. Daha doğrusu anonim metrikler gönderiyor. Bunu ayarlardan istemiyorsanız özellikle kapatmanız gerekli. Son olarak ödeme yapmak istediğiniz bir alternatif kullanmak istiyorsanız Kagi'yi kullanabilirsiniz. Geçmişte Kagi'yi bir süre kullandım ve kanalda incelemesini de çekmiştim. Şu an hatta tekrar Kagi'ye döndüm ve bir süredir kullanıyorum.
Yapay zeka asistanı, istediğiniz alan adlarını öne çıkartma, lensler, DuckDuckGo'daki ünlem işareti özelliği gibi birçok şey mevcut. Ücretsiz yüz aratma yapmanıza izin veriyor. Yüz aratmanın ardından daha fazlasını kullanmak istiyorsanız ödeme yapıp yapmamak size kalmış. Peki arama motorumuzu nasıl değiştireceğiz? Varsayılan arama motorumuza karar verdikten sonra tarayıcımızın ayarlar kısmına gelip istediğimiz arama motorunu kolaylıkla değiştirebiliriz. Şimdi gelelim tarayıcılara. Google'un ikinci önemli ürününün Chrome olduğunu biliyorsunuzdur ve Chrome'u değiştirmek sandığınızdan daha zor olacak aslında. Çünkü birçok alternatif tarayıcı dediklerimizde arka planda Google Chrome'un motoru olan Chromium'u kullanıyor. Bu da her yerde olduğu gibi Google'un daha fazla tekelleşmesini ve tarayıcı pazarı konusunda daha fazla söz hakkı sahibi olmasına olanak sağlıyor. Mesela uBlock Origin gibi Manifest V2 altyapısını kullanan önemli reklam engelleyicileri Google tarayıcılarında öldürüldü ve bu konu hakkında kimsenin yapabileceği bir şey yok. Alternatiflere bakacak olursak ilk akla gelen Firefox ama Firefox'u da bazı nedenlerden dolayı artık ben sevmiyorum ya da eleştiriyorum. Bu konu hakkında bir video çekmiştik. O zaman geriye ne kaldı diye soracak olabilirsiniz. Firefox tabanlı tarayıcılar. Mahremiyet ve güvenliğe en fazla önem veren tarayıcı LibreWolf'tur ve önem sırasında bu değerleri yüksek olan izleyicilerimizin kesinlikle LibreWolf'u kullanmasını tavsiye ederim. LibreWolf'u kullanacaksanız yalnız önemli bir tavsiyem var. LibreWolf'un ayarlarına gelip LibreWolf kapandığında bütün çerezleri sil özelliğini deaktif etmeniz önemli. Yoksa pencereyi kapattığınızda giriş yaptığınız her site otomatik çıkış yapılmış olacak çünkü çerezler silinmiş olacak ve tekrar girmek zorunda kalacaksınız. Mahremiyet ve güvenlik ön planınızda değilse daha işlevsel bir şeyler arıyorsanız Floorp ile Zen Browser'ı tavsiye ederim. İkisinde de çalışma alanları özelliği, sidebar özelliği gibi verimliliğinizi arttıracak özellikler mevcut. Hatta Zen Browser'a kullanıcıların yazdığı modları bile kolayca yükleyip tarayıcı kişiselleştirmesini üst seviyeye çıkartabiliyorsunuz. Ben de kendi adıma bu aralar Zen Browser kullanıyorum. Peki illa Chromium tabanlı bir tarayıcı istiyorsak ne kullanacağız? Bunun için de alternatifler mevcut mu? Evet. Böyle bir durumda Brave tarayıcısı size uygun olabilir. Gömülü reklam engelleyicisi var ve mahremiyetinize önem veriyor. Tek sevmediğim yanı Brave cüzdan, Brave Bot gibi özelliklerin varsayılan açık olması ve bunları ayarlardan girip kapatmanız gerekmesi. Brave dışında kullanabileceğiniz başka bir Chromium tabanlı tarayıcıysa Ungoogled Chromium. Bu tarayıcı Chrome'un tamamen vanilla hali, Google servislerinden tamamen arındırılmış versiyonu. Tek sıkıntısı cihazlar arasında senkronizasyon yapamamanız ve eklenti yüklemek için bir iki ufak adımla uğraşmanız gerekiyor. Peki tarayıcı geçişini nasıl kolay bir şekilde yaparım diye soruyorsanız Chrome'dan Firefox tabanlı tarayıcılara geçerken kurulum esnasında yer imlerini ve geçmişini kolayca aktarabiliyorsunuz. Ancak eklenti ayarlarınızı tek tek eklenti ayarlarından dışa aktarıp Firefox'ta içe aktarmanız gerekecek. Kaç eklentiniz olduğuna bağlı olarak belki 10-15 dakikanızı alacaktır. Google Chrome'dan başka bir Chromium tabanlı tarayıcıya geçiyorsanız, örneğin Google Chrome'dan Brave'e geçiyorsanız bu işlem çok daha kolay. İlk önce tarayıcınızın olduğu klasörü bulmanız lazım. Farklı işletim sistemleri için şu an ekranda gördüğünüz yerlerde bulunuyor bu klasörler. Daha sonrasında User Data klasörünü kopyalayıp yeni tarayıcı dizinize yapıştırmanız gerekecek.
User data klasörünü yapıştırdıktan sonra bütün her şey aktarılıyor. Bir sonraki durağımız e-postalar olacak. E-postalar için temelde benim önereceğim iki alternatif var. Proton Mail ve Tutanota. Yalnız bu servisler ücretli servisler mantıken, çünkü bir şey ücretsizse arka planda reklam, kişiselleştirilmiş reklamlar, verilerin satılması gibi şeyler gerçekleşiyor ve bu videoda zaten aksini arıyoruz. Dolayısıyla bu servisler ücretli servisler ama ücretsiz depolama sınırları da mevcut. İkisi de 1 GB'lık ücretsiz depolama alanları veriyor ve birçok kullanıcı için bu alan yeterli. Bu iki servisin de en güzel yanı uçtan uca şifrelemeli bir sistem kullanmaları. Yani e-posta verilerinize erişemiyorlar. E-postalarınız gönderilmeden önce sizin anahtarınız tarafından şifreleniyor ve sunucuda o şekilde saklanıyor. Uçtan uca şifrelemenin nasıl çalıştığını bilmiyorsanız ya da merak ediyorsanız bu konu hakkında geçmişte bir video çekmiştim. Bu iki servis dışında başka kullanabileceğiniz bir yöntemse kendi mail sunucunuzu barındırmak olacak. Bunu yapması birazcık karışık ve bu videoda gösteremem. Gösterirsem video çok uzar. Ama bunun için ne önerebilirim? MailCow önerebilirim. İnternette araştırabilirsiniz. Yahut MailCow ile bir e-posta sunucusu kurma videosu istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Gelelim başka bir servise, Google Fotoğraflar. Birçok izleyicimden buna geçişte sorunlar yaşadığını duyuyorum. Geçmişte de bu konu hakkında bol bol soru aldım. Aslında buna birden fazla şahane alternatifimiz var ama hepsi kendi sunucunuzda barındırmanız gereken yazılımlar oluyor. Ve bunu da normal bir kullanıcının yapması, Google Fotoğraflardan bir anda kendi sunucusunda barındırdığı bir yazılıma geçmesi oldukça zor bir iş. Dolayısıyla benim de satın alarak kullandığım başka bir yazılımı tavsiye edeceğim. Ente Photos. Normalde bunu kendi sunucunuzda ücretsiz barındırabiliyorsunuz ama para öderseniz fotoğraflarınızı sizin için 3 farklı lokasyonda saklıyorlar ve fotoğraflarınız uçtan uca şifreleniyor. Bu da fotoğraflarınızın sunucu sahipleri tarafından görülemeyeceği anlamına geliyor. Peki burada Google Fotoğraflardaki gibi yüz tanıma gibi özellikler mevcut mu? Evet var ama bunu ayarlardan açıp kendi cihazınızda yüz tanıma gibi şeylerin çalışmasına izin vermeniz gerekiyor. Uçtan uca şifreleme ile fotoğraflarınız saklandığı için takdir edersiniz ki yüz tanıma gibi şeyleri sunucuda çalıştıramıyorlar. Çünkü dosyalarınız şifrelenmiş, nasıl yüzünüzü görsün de tarasın. Onun yerine şifrelerin çözüldüğü kendi bilgisayarınızda bu yüz tanıma mekanizmalarının çalışmasını sağlamanız gerekiyor. Yüz tanıma işlemleri kendi cihazınızda arka planda gerçekleşiyor ve bunları kullanabiliyorsunuz. Bu arada şunu söyleyeyim, Google Fotoğraflardaki bütün özellikler Ente Fotoğraflarda yok ama yine de bence şu anlık en kolay geçebileceğiniz alternatif Ente Fotoğraflar. Kendi sunucunuzda bir yazılım barındırmak istiyorsanız Google Fotoğrafların en iyi alternatifi Immich. Bildiğiniz Google Fotoğraflarda ne varsa Immich üzerinde de var. Tek sorunu kendi sunucunuzda barındırmanız gerekmesi ve bu birazcık teknik bir işlem. Özellikle bunu hiç yapmamış birisi için kolay bir şey değil. DNS alternatifleri hakkında da konuşalım. DNS deyince zaten aklınıza birçok farklı DNS sunucusu gelmiştir ve belki çoğunuz Google'un DNS sunucusunu kullanmıyordur bile. Ama yine de burada DNS alternatiflerini konuşmak istiyorum. Geçmişte en iyi DNS sunucusunu bulduk diye bir video yapmıştık. Orada bütün detayıyla DNS sunucularını konuşuyoruz. Merak ediyorsanız o videoyu izleyebilirsiniz. Ama burada daha basit indirgeyip 3 farklı DNS sunucusu önereceğim. İlki Mullvad DNS olacak. Mahremiyet ve güvenlik açısından kendini kanıtlamış olan Mullvad'ın DNS'lerini kullanabilirsiniz. Reklam Engelleyicili DNS sunucusu da var. İkinci önerim NextDNS. Daha kişiselleştirilmiş bir DNS sunucusu deneyimi istiyorsanız NextDNS'i tercih edebilirsiniz ama ücretsiz kısmında belli bir limit olduğunu söyleyelim. Ve son önereceğim DNS sunucusu ise AdGuard DNS olacak. AdGuard adından da anlayabileceğiniz üzere reklamları engelleyen bir DNS servisi. DNS'imi nasıl değiştirebilirim diye soracak olursanız bu işletim sisteminden işletim sistemine göre değişiyor. Aslında DNS değiştirmek çok basit ve mümkünse modemden bu ayarı yapmanızı tavsiye ederim. Modem veya router'ınızdan DNS'i değiştirdikten sonra bütün modeme bağlı cihazlara yansıyacaktır bu durum. Dilerseniz cihaz bazlı da yapabilirsiniz. Windows 11 mi, Linux mu, macOS mi, iOS mi, Android mi ne kullandığınıza bağlı olarak ayarlar kısmından DNS adresinizi değiştirmeniz gerekecek. Bir sonraki durağımız şifre yöneticileri. Google'ın şifre yöneticisini kullanıyorsanız doğabilecek en büyük sıkıntılardan birisi Google hesabınızın çalınması anında diğer bütün hesaplarınızın da çalınacak olması. Dolayısıyla Google Passwords'ı kullanmanızı tavsiye etmiyorum ve başka bir yazılıma geçmelisiniz. Şunu diyorsanız ben zaten şifre yöneticisi kullanmıyordum. Kesinlikle bir şifre yöneticisi kullanmalısınız. Ne olursa olsun bir şifre yöneticisi kullanmak faydalı olacaktır güvenliğiniz için. Bu konu hakkında geçmişte detaylı bir video yapmıştım. Kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. Şifre yöneticisi olarak da iki alternatif önereceğim. İlki Bitwarden. Bulutta şifrelerinizin senkronizasyonu için kullanabileceğiniz en güvenli yazılımlardan birisi, hem de açık kaynak. Her şifre yöneticisinde olduğu gibi kaydettiğiniz şifreler uçtan uca şifrelenerek saklanıyor. Böylece sunucu şifrelerinize erişemiyor. Bunun teknik olarak nasıl mümkün olduğunu az önce bahsettiğim videoda anlatmıştım. İkinci alternatifimiz ise KeePassXC. Bu yazılımda lokal olarak şifre yöneticinizi cihazlarınızda tutmanıza olanak sağlıyor. Böylece şifrelerinizi buluta hiç kaydetmemiş oluyorsunuz. Tarayıcılar için eklentisi mevcut ve diğer bütün işletim sistemlerinde de kullanabiliyorsunuz. Burada doğan tek sorunsa senkronizasyon. Mesela telefonda KeePass kullanıyorsun, bilgisayarda KeePass kullanıyorsun. Ortada bir bulut yok. Nasıl senkronize edeceksin? Bunu işte üçüncü parti senkronizasyon sistemi kullanarak yapacaksınız. Ya Dropbox kullanabilirsiniz ya işte Google Drive gibi bir alternatif. Google Drive'in alternatifine de birazdan geleceğiz. Ya da bulutsuz senkronizasyon yapmak istiyorsanız SyncThing kullanabilirsiniz. Bu konu hakkında da bir video çekmiştik. Şimdi gelelim iki faktörlü doğrulamaya. İki faktörlü doğrulama deyince herkesin aklına Authy geliyor ama ben yıllardır insanlara Authy'yi kullanmaması gerektiğini söylüyorum. Nedeni ise iki faktörlü anahtarlarınızı dışarı aktarıp başka uygulamada kullanmanıza izin vermiyor. Onun yerine bütün platformlarda çalışan açık kaynak ve ücretsiz yazılım NT-Auth'u tavsiye ediyorum. Bir diğer alternatif arayacağımız yazılım Google Maps olacak ama dürüst olayım, benim için Google Maps bu listedeki en zor alternatif bulacağım şeylerden birisi oldu. Çünkü Google Maps kadar güncel bir harita bulmak zor oluyor ve Google Maps aslında oldukça işlevsel. Tabii bir sürü reklam gösteriyor son zamanlarda, oldukça fazla reklam var ama yine de en güncel verilerin Google Maps'te olduğunu söylesek yalan olmaz. Peki güzel bir alternatifimiz var mı? Neyse ki var. Topluluk tarafından katkıda bulunulan OpenStreetMaps tabanlı yazılımları kullanabilirsiniz. Örneğin benim favorim Organic Maps, arka planda kullanıcıların düzenli olarak katkıda bulunduğu bir yazılım. Siz de bu tarz yazılımları kullanarak Türkiye'nin güncel kalmasını sağlayabilirsiniz. Mesela diyelim bir markete girdiniz, o marketin adı orada yazmıyorsa bireysel olarak oraya ekleme yapabiliyorsunuz ya da bir düzenleme yapılması gerekiyorsa yine bunları da yapabiliyorsunuz. Bu sayede diğer insanların da açık kaynak ve daha güncel haritalar uygulamalarını kullanmasını sağlayabilirsiniz. Bir diğer alternatif arayacağımız yazılım Google Drive. Google Drive de yine alternatif bulmakta zorlanacağımız şeylerden birisi. Çünkü Google Drive çok ucuz. Türkiye şartları altında Google Drive kadar ucuza bir hizmet veren Başka bir sağlayıcı neredeyse yok. Bu durum için de 3 çözümümüz olacak. İlki paraya kıyıp Proton Drive gibi uçtan uca şifrelemeli alternatifleri kullanacağız. Google Drive'daki bütün özellikler burada da var ama tek sıkıntısı size daha tuzlu gelmesi. İkinci çözümümüzde ise Google Drive kullanmaya devam edeceğiz ama arkada Cryptomator gibi bir yazılım kullanacağız. Cryptomator ne işe yarıyor diye soracak olabilirsiniz. Cryptomator dosyalarınızı yüklemeden önce bilgisayarınızda şifreliyor. Böylece Google istese de dosyalarınızın ne anlama geldiğini çözemiyor. Sizin belirlemiş olduğunuz bir anahtarla dosyalarınız bulutta şifrelenmiş oluyor ve siz Cryptomator'u kullanarak bu şifrelenmiş dosyaları çözebiliyorsunuz. Üçüncü çözümümüz ise sunucunuzda Nextcloud gibi bir çözüm barındırmak. Böylece kendi sunucunuzda Google Drive gibi bütün özellikleri kullanabileceksiniz ve bütün veriniz de kendi bilgisayarınızda olacak. Nextcloud kurulumu hakkında geçmişte bir video çekmiştik. Merak ediyorsanız izleyebilirsiniz. Şimdi gelelim YouTube alternatifine. Muhtemelen bu videoyu hepiniz YouTube'dan izliyorsunuz ve eminim yorumlara birisi gelip video başlığından dolayı diyecek ki Google'ı hayatımdan çıkaralım diyorsun ama bu videoyu YouTube'a ekliyorsun. Evet, bu videoyu YouTube'a yüklüyorum çünkü YouTube'da daha fazla kişiye ulaşmasını sağlıyoruz. Yani bunu herhangi bir bilinmeyen platforma yükleseydim Google'ı hayatından çıkar diye kaç kişi izlerdi? Muhtemelen çoğunluk izlemezdi. Çünkü çoğunluğa bu video ulaşamazdı bile. Ama zaten bu videonun amacı, dikkat edecek olursanız, Google'ı hayatınızdan %100 çıkarmak değil. Hayatınızdan çıkarmak istediğiniz belli servisler olabilir. Sadece oradan hayatınızdan çıkarıp diğer servisleri kullanmaya devam edebilirsiniz. Yahut %100 çıkartmak istiyorsanız da yine bu sizin için bir rehber. Ama bu videodaki ana amaç herkesin Google'ı %100 hayatından çıkarması değil. Ve bana soracak olursanız ben kendi hayatımda Google'un birçok servisini kullanmıyorum. İş için YouTube'u kullanıyorum elbette ama az önce bahsettiğimiz birçok servis, e-posta, fotoğraflar, Drive, şifre yöneticisi, arama motoru, tarayıcı gibi birçok şeyi ben zaten Google'dan kullanmıyorum. Başka alternatiflerini kullanıyorum. %100 çıkartamamışım ama büyük oranda çıkartmayı başarmışım. Verilerinizi koruma konusunda siyah veya beyaz olmak zorunda da değilsiniz. Ortada da olabilirsiniz. Peki konuya geri dönecek olursak mevzu bahis YouTube olduğunda ne yapacağız? Açıkçası YouTube'a geldiğimizde çok fazla bir alternatifimiz yok. Kendi sunucunuzda barındırabileceğiniz PeerTube var mesela. Bütün PeerTube sunucuları birbirlerine bağlanarak ortak bir havuz oluşturuyorlar. Böylece bütün PeerTube videolarına erişebiliyorsunuz. Ama video sunucusu kurmak ve bunu maintain etmek kolay bir iş değil. Başka bir alternatif ise Odysee. YouTube'daki birçok özellik mevcut. Arka planda LBRY Coin denilen bir sistem ile yürütülüyor ama Odysee'nin ne kadar sürdürülebilir olduysa meçhul bir durum. Şu an mesela benim Odysee kanalım bulunsa da efektif olarak YouTube'dan iş yapıyorum ve YouTube'dan para kazanıyorum. Odysee'den gelir elde etmiyorum ama alternatif olarak oraya da bütün videolarım yükleniyor ve izlemek isterseniz beni Odysee'den de takip edebilirsiniz. Peki şunu diyecek olabilirsiniz. Abi alternatif YouTube istemcileri var. Bu istemciler çok güzel çalışıyor. Normal YouTube'un kendisinden çok daha hızlı. Şöyle özellikleri var, böyle özellikleri var. Evet vardır, doğrudur ve bu istemcileri araştırıp bulabilirsiniz. Ama ben bu videoda gösteremeyeceğim. Neden ise geçmişte bu konu hakkında iki video yapmıştım. Farklı YouTube istemcilerini gösterdim. İkisi de farklı aralıklarla topluluk ihtarı yedi. Ve bu videoda da gösterirsem bu videoda topluluk ihtarı hemen yemese de bir süre sonra yiyecek eminim. Bu benim başıma gelen olaylar geçtiğimiz yılda oldu ama yakın zamanda da Linus Tech Tips buna benzer bir video çekti. Orada farklı YouTube istemcilerinden bahsederken topluluk ihtarı yedi. Dolayısıyla videonun topluluk ihtarı yemesini istemediğim için bunu araştırmanıza bırakıyorum. Gerçekten farklı YouTube istemcileri var, güzel istemciler var ama burada isimlerinden bahsedemiyoruz. Peki gelelim son noktaya, Android.
Android'de Google'ı hayatımızdan nasıl çıkartacağız? Biliyorsunuz Android'in ana maintainer'ı Google ve Google ne derse projeye giriyor ve çıkıyor. Android'in tamamen Google'dan arındırılmış vanilla hali var ama Android'in bu vanilla hali hakikaten kullanışlı değil. Birçok günümüzdeki telefon işlevini yerine getirmiyor. Mesela lokasyon bulamıyor ve vanilla Android'i işlevsel hale getirmek oldukça uzun bir uğraş olabiliyor. Bunun için MicroG gibi yazılımlar kullanılıyor. Dolayısıyla Android'i bu videoda pas geçeceğim. Bütün bunlardan bahsetmek videoyu 2-3 kat daha uzatır. Ama Android'de de Google'ı nasıl hayatınızdan çıkartacağınızı merak ediyorsanız yorumlarda yazın. İleride böyle bir video çekebiliriz. Dikkat edecek olursanız bu videoda sıkça kendi sunucunuzda barındırma kelimelerini kullandım. Bu terimlere yeni olabilirsiniz ve kafanızda şöyle bir soru doğmuş olabilir. Ya kendi sunucumda bir şeyleri barındırmanın kolay bir yolu yok mu? Evet var. Bu konu hakkında geçtiğimiz aylarda bir video çektim. En temel ve basit haliyle sunucunuzda nasıl yazılım barındırabileceğinizi gösteriyorum. Bu konu hakkında hiçbir fikriniz yoksa bile o videoda en başından detaylarıyla anlatıyorum. Merak ediyorsanız izlemek için hemen buraya tıklayabilirsiniz.